Sen ve senin şu özgüvenin.
TRT'de yayınlanan Teşkilat dizisinin Neslihan'ı, Aybüke Pusat boykot paylaşımı üzerine diziden çıkarıldı. 2 Nisan'da alım satım yapmıyoruz paylaşımı yapan Aybüke Pusat'a TRT'den yanıt gecikmedi. Oyuncunun paylaşımını, TRT kurumsal ilkeleriyle bağdaşmadığını kamuoyuna duyurdu. Bunun üzerine paylaşımını kaldıran Pusat, tepkilerden kaçamadı. Gazeteci yazar Cem Küçük, o zaman diziden çıkarılsın paylaşımı yaptı, Gülben Ergen de, nedir bu sanatçıların çektiği, tepki verse suç vermese suç şeklinde Aybüke'ye destek mesajı paylaştı. Aybüke'ye siyasetten destek de gecikmedi, Özgür Özel Aybüke için açıklamalarda bulundu.
TRT Teşkilat dizisinde oynayan Aybüke Pusat kardeşimiz boykotla ilgili kişisel tutumunu belirlemiş. Hemen bugün ekmeğiyle oynamışlar. Dizideki oyuncu listesinden çıkarmışlar. Aybüke kardeşimize sahip çıkmak için ne yapmak gerekiyorsa ben yapacağım.
Aybüke Pusat için Cem Yılmaz'dan da tepki gecikmedi.
Tepki ver, tepki ver dediğiniz oyuncu arkadaşlarımız dizilerden çıkarılıyor. Bu arkadaşlarımız kabiliyetleriyle mesleklerini icra eden insanlar değil midir? Kendi politik fikirlerini özgürce ifade eden insanlar TRT yapımlarında görev alamıyor mu yani?
Peki bu durum hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Aybüke'nin yerinde siz olsaydınız ne yapardınız?